Yeni bir arşiv belgesiyle yine sizlerle beraberiz. Evet, hemen başlıyoruz. Şurada devletlü yazıyor. Dal, vav. Vav'dan sonra lam şurada yukarıda vav ve lam birleşmiş. Devletlü, inayetlü, merhametlü. Şu kısım boş bırakılmış. Burada bir ünvan var ve yukarı yazılmış sultanım. Sultanım, padişahım gibi üst makamlar onların makamına hürmeten üste yazılır ve bulundukları konum boş bırakılır. Eğer metin ortasında, ilk satırda metin ortasında ise o kısım boş bırakılıyor, yukarı yazılıyor, kaldığı yerden devam ediyor. Devletlü, inayetlü, merhametlü sultanım hazretleri sağ olsun. Arzuhal daileridir ki bu kulları, bu kulları asıl Buhara'dan olup, evet asıl yani asılları Buhara'dan olup, yani şu hususa da dikkat çekmek istiyorum. Bu kulları günümüzdeki manada anlaşıldığı bir kul ifadesi değil. Kulluk Allah'a mahsus. Sadece tabiyeti bildiriyor. Yani birinin emri altında olduğunu ifade babında kul kelimesi, bende kelimesi kullanılıyor. Yoksa haşa ilah manasında olup da ben sizin kulunuzun manasında değil. Yanlış anlaşılmasın. Evet, bu kulları aslı Buhara'dan, asıl Buhara'dan olup müddeti vafireden beri, beri, müddeti vafireden beri. Evet, vafire şurası ra ve h birleşmiş. Den berü, den berü bitişik yazılmış. Uzun bir zamandan beri bu yana diyor. Seyahatte güzar olup, seyahatte güzar olup avanda, bu evanda, burası karalanmış, yukarıda altı yazıyor. altı nefer kemise, altı nefer kemise yani kişi, kimse, belde size, evet belde size yani sizin beldenize teveccüh etmek, yani oraya gelmek, murat eyledik de, murat eyledik de gelmeleri, oraya beldenize gelmeyi arzu ediyorlarmış diyor. Yedimize, evet yedimize yani elimize, yet el demek, yedimize elimize manasında bir başbort yani pasaport, kafa kağıdı, bir başbort keremi ihsan eyleyip, keremi ihsan eyleyip ve hayır duanıza ve hayır duanıza. Burada ikinci tekil şahısınıza normal nazal nun olması gerekirken nunla yazılmış. Bunlar arşivlerde sık sık karşılaştığımız imlalardan bir tanesi olabiliyor. Ve hayır duanıza Mazhar olunmak babında, olunmak babında. Emr ferman, emri ferman. Evet, tamlamalı okuyoruz. Vav olsaydı emru ferman, vavsız emri ferman. Evet, devletli yukarıda da geçmişti. Şurası devletli. Hemen gösterelim burada. Yukarıdaki devletli, aşağıdaki devletli. Evet, devletli, inayetli, merhametli sultanım hazretlerinindir. Başta kullanılan elkap neyse üç aşağı beş yukarı sonda da aynı elkapların yani lakapların kullanıldığını görüyoruz. Altı kimse vardı, bahsediyordu. Beldeye gelmek istiyorlardı. Kimmiş bunlar? İsim. Evet. Bende yani hizmetkarınız, maiyetinizde olan bir kişi manasında bende. Evet. Burada farklı bir bende. Burada imlası farklı. Burada farklı. Yani bunların hepsi bende demek. Evet. Bende Hace Abdullah. Yani bende Hace Abdullah, Hoca Abdullah diyebiliriz. Ben de Hace Tahir. Ben de Hac, Hace Tahir. Yani Hoca Tahir. Ben de Hacı Artık ya da Art okuyabiliriz. Ben de Hacı Art. Ben de Hacı Kasım. Yani imza kısmında dikkat ederseniz genelde isimlerin noktalarının katılmadığını görüyoruz. Katılanlar da var ama genelde katılmamış. Bunlara dikkat edelim. Evet. Ben de Hacı Kasım'ı okuduk. Ben de Hacı Baba. Ben de Hacı Baba. Ben de Hacı Nazar Mehmet. Ben de Hacı Nazar Mehmet. Evet, bir beldeye gelme arzusu isteği vardı sultandan. Sultan kelimesi ekseriyetle vezirlere kullanılıyor. Bunu da ifade edelim. Padişahlara zaten padişahım deniliyor. Ondan sonra bakalım ilgili kişilere ne tür bir izin verilmiş. Bakalım, evet. Şu kısım sahihten geliyor. Sah. Evet, sah. Sabıklarına sin ve elif bu şekilde görüyorsunuz. Sağ, B yukarıdan başlamış. Sabıklarına tatbik ile hüküm. Sabıklarına ile hüküm. Şu kısım buyruldu. Yani şu karalama arkadaşlar buyruldu. Ondan sonra tarih kısmı on iki. Burada za var. Divanideki dal harfi gibi yazılmış. Tabi ayların dedik. Daha önce de ifade etmiştik defalarca.
Noktaları kullanılmıyor ve aylarda kısaltma kodlarımız vardı. Za ayı yani Zilkade. Sonra en son çizgimiz sene oluyor. Evet, sene. Üstte iki yüz on dört yazıyor efendim. iki yüz on dört. Yani bu tarih ne oluyor? bin iki yüz on dört tarihi olmuş oluyor. Tabi bu ay Rumi değil, Hicri bir ay olduğunu söyleyebiliriz. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda sizler de oraya uğrayarak konuyla ilgili değişik videoları izleyebilir ve kendinizi arkadaşlar ilerletebilirsiniz. Videolarımızın altına yorum da bırakabilirsiniz. Bu dersimiz de bu kadardı. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir videoda inşallah görüşmek ümidiyle.